Kendi kasabamı göstereceğim. Kendi kasabamı göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu kendi kasabam parayla yönetiliyor. Yani gerçek hayattaki gibi. Mesela kirayı ev tuttukta para ödüyorsunuz. Bizde de altınla ödeniyor. Mesela bir kasabaya 50 altın yatırmalıyız. Bizde böyle arkadaşlar yükledim. Bak benim biz bugün madenleri nasıl diyeyim, güzel videolar olacak. Başlayalım. Ama bu neden girmiyor? Oh my god. Bu neden girmiyor? Sanırım şimdi girecek. Giriyor. Arkadaşlar böyle videoların fazla gelemiyor. Çünkü benim işim çıkıyor. Gidiyorum ve aklımda tam farklı bir şeyler geçiyor. Ama korkuyorum videoda bir sıkıntı çıkacak ve videom başarısız geçecek. Ama bugün bence başarılı geçecek. Oy. Bakın Sonic. Sonic Exe. Arkasına bakayım. Oo, çok havalı. Oh my god. Parayla aldım. Nereden mod yükleyeceğim oğlum? Parayla aldım. Ne oldu? Lan nereye attı? Evet. Şimdi sunucuya giriyoruz. Bağlanıyor. Sunucuya bağlanıyor. Sunucu yerleştiriliyor. Girelim. Arkadaşlar çok şanslıyım. Çünkü Netherite'dan göğüslüğe yaptım. Desenler olarak. Yani tam Netherite yapmak için bayağı bir fazla para yetiyordu. Onu çattıramadım arkadaşlar. Yapamadım. Özür dilerim. Ama Netherite'dan bir şeyler yapmaya çalıştım. Ve başardım. Başardım lan. Oh. Evet, dünyamıza Tony 1'e girdik. Lan. Bir dakika lan. Bir dakika, yukarıya bakarsan. Ne olmuş lan yukarıda?
Aa, bir dakika lan. Beni neden kasabadan attılar? Heh, göstereyim arkadaşlar burada. Bakın. Netherite malzemelerden hazırlanmış. Da. Bunu neden böyle burada koydu? Bir dakika, bir dakika. Bir şey çalmasın. Oo, bir dakika lan. Her şey mi çalmış mı? Oha, bak yukarıda havuç farmından almıştım. İnşallah onlar da çalmamıştır ya. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Lan in. İn. Lan insene. İn. İn. Heh. Aa! Çalmış. Ay piç. Havuçlar götürdüm. Çünkü satışa koydum. Halal et. Helal olsun be. Dürüstçe söyledi. Helal olsun. Bakalım hakikaten koymuş mu lan markete? Koşmuyorum arkadaşlar. Koşunca çok donuyor. Bakalım. Nerede lan? Bir dakika arkadaşlar. Arayıp soracağım. Geliyorum. Geldim arkadaşlar. Sordum. Dedi. Ben de bilmiyorum. Dedi ben de bilmiyorum. Yükledim sadece. Kimse çalmış mı? Neden oldu bilmiyorum dedi. Bir çiftçi yazıp farmımıza bakalım kaç tane varmış. Oo, 3000. Şimdi buradan çıkarsam 4000 olacak. Neyse ya, hakkımı helal edeyim. Oo, of of of. Burada nesi pişirmemiş. İnşallah pişirmiştir. Hayır ya. Altın falan bir şey değilse alacaktım. Arkadaşlar şurada bir izi var. Şurada bir izi var. Şurada bir izi var. Benim arkadaşımın ismi Real Tiger.
Lan ikisine de kendi ismini koymuş ya. Bunun gibi kapkaçlar dünyada fazla arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, benim tüm değerli eşyalarım. Şunu ben çalayım ya. Bak tabelalarımı koparıyorum. Yerine de koymuyorum. Nasıl bir arkadaşsın lan sen? Bakın arkadaşlar, burada bütün değerli eşyalar. Aa, bu da varmış. Oo, arkadaşlar neler neler var lan bende. Oha arkadaşlar, neler var bende. Bakın tüm değerli eşyalar. Fişek. Havai fişek, roket uçuşu süresi 1. İsim etiketi. Tank koydum ben ismini. Altın elma. Zümrüt. Uy, neden aldım lan? Kırılmazlık verimli. İpeksi dokunuş. Oha lan, ipeksi dokunuş. Ne? Spektral ok. Spektral ok. Yumuşak düşüş. Bir de bu oyunda düşünce hasar almıyoruz. Burada demirimiz var. Arkadaşlar demirle zırh yapacağım. Ne oldu lan? Heh, demirle zırh yapacağım. Hemen o zırhla gideceğim. Nereye kaplumbağa nereye? Kaplumbağa nereye gidiyorsun? İstedim gelmem ben, gelmem ben. Arkadaşlar demir zırh yapacağız. Bu arada 8. dakika. 11. 12. dakikalarda ben geleceğim. Bu neden açtın lan? Lan neden açıyorsun? Giydik mi lan? Yok giymedik. Hayır giymişiz. Kömürümü çaldı lan bu da. Hayır çalmamış. 9 saldırı hasarı veren. Geri tepme de var. İyi. İyi iyi. Bunu almayacağım arkadaşlar. Tabii ki de almayacağım arkadaşlar bunu. Oklarımı çalmamış değil mi? İnşallah çalmamıştır. Yok burada. Burada yok arkadaşlar. Okum da yok. Burada da yok. Ayda okumu çalmış. Hayır kaç. Lan okumu çalmış. Bir dakika.
Bak bunun için hakkımı helal etmiyorum. Kapkaç ya bu. Ben biliyorum da kapkaç çalacak. Neyse ya. Bugün de satıldık. Ne yapak? Bugün de satıldık. Arkadaşlar arenaya hiç kimse gelmediği için bir dakika lan. Kırıp çıkan yerden melon çıktı. Neyse. Bugün yapamadık. PvP'ye çıkalım. Bari kimse gelirse öldürsün bizi. Oğlum çıkma lan. Arkadaşlar gelecek videoda altın elma ve tüm bu netherite'dan kaplanmış setimle geleceğim. Bay bay. Görüşene dek abone ol, like atmayı unutmayın. Görüşene dek bay bay.